Kurban Bayramı yaklaşıyor. Bayram yaklaştıkça kurban pazarları da hareketlendi. Kanal yedi ekibinin Ankara'da kurban pazarı izlenimleri var sırada.
Efendim sizin teklif ne şimdi?
on beş lira diyorum ben bunu.
Siz efendim?
Abi biz de on dört lira diyoruz.
Efendim ortayı bulalım, on beşi, herkes mutlu olsun.
üç yüz, on dört, üç yüz, üç yüz. Hayırlı sağ ol, Allah razı olsun.
Kurban Bayramı'na geri sayım sürüyor. Kurban pazarları da her geçen gün biraz daha hareketleniyor.
Geride bıraktığımız her geçen gün Kurban Bayramı'na biraz daha yaklaşıyoruz. E durum böyle olunca alıcılar sabahın erken saatlerinde kurban pazarlarına geldiler. Teker teker çadırlara girip kurbanlara baktılar.
Güzel kurbanlıklar var ya.
Efendim bir fiyat sorsaydınız.
Fiyat araştırıyoruz işte, bakıyoruz.
Gezeceğiz, bir bakacağız, bütçemize göre uygun olursa üç kişilik alacağız.
Allah kabul etsin. Hadi on beş lira.
Dur, dur, dur.
on beş lira verdim gitti ben. Ben verdim ha.
Abi. Hayırlı gör abi.
Hayırlı.
Kurban pazarlarının değişmeyen görüntüsü kıran kırana pazarlık bu yıl pandemi önlemleri gölgesinde yapılıyor.
Çok şükür yani bu şekil giderse iyidir ya ama sonunda ne olduğunu belli değil.
Yani hayvanımız güzel. Gezdik, iki üç saattir geziyoruz pazarımızı. Nasip olursa işte bunu aldık bakalım.
Biz peygamber pazarlığı, bizim işimiz kurban işi. Hayır öyle gelip hayırlaşmadan şey olmadan kurbanlık olmaz.
Valla danamızı biz on altı liraya aldık.
Biz on sekiz buçuk dedik ama müşteri bilir. Biz onu on altı liraya verdik. Allah kabul etsin. Hayırlı uğurlu olsun abimize.
Koronavirüs hayatımızdaki birçok şeyi değiştirdi. İşte bu değişim kurban pazarlarında pazarlıkların yapılış şekline de yansıdı. Artık pazarlıklar sımsıkı tokalaşarak değil, sopayla yapılıyor.
Buna iki bin dört yüz lira ver amca.
iki bin dört yüz. Ben de sana bin sekiz yüz lira veriyorum buna.
İki gün oldu. sekiz tane kurbanlık sattım. Pazar iyi inşallah haftaya tamamını bitirmeye düşünüyorum yani.
Küçük baş satışlar da yeni başladı. Hava bu sene sıcak. Çadırlar biraz geç kuruldu pazar. Pazarda yeni yeni bir hareketlik yeni yeni başlıyor. Daha kurbana on gün var, inşallah iyi olacak, bekliyoruz.
Abi fiyat ne diyorsun?
Değerse on üç lira diyoruz. Ne diyorsun?
dokuz bin beş yüz.
Çok az veriyor. Sen Kayserili misin? Nesin ya?
Kurban pazarlarında her bütçeye uygun kurbanlık var. Büyükbaşlar on bin liradan başlıyor, yirmi beş bin liraya kadar çıkıyor. Küçükbaş kurbanlıklar bin lirayla iki bin beş yüz lira arasında değişiyor.
Büyükbaş hayvanlıklar on bin liradan falan başlıyor. yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş bin liraya kadar gidiyor.
Bu sene bin iki yüz liradan başlıyor. iki bin iki yüz, iki bin üç yüz, iki bin beş yüz liraya kadar malımız var.
Pazarlar çok güzel. İyisi de var, ucuzu da var, pahalısı da var. Hayırlı günler diler, hayırlı bayramlar.